Beklediğimiz, yayın başından bu yana heyecanla beklediğimiz kısım. Benim de en sevdiğim alan açıkçası. En sevdiğim kısım yayının.
Yani şöyle söyleyeyim, aslında bu tür yayınlarda bir yandan faydalı olmak çok hoşumuza gidiyor. Yani yatırımcılarımızla beğendiğimiz hisseleri paylaşmak. Ama bir yandan da açıkçası bu kadar kolay güzel hisseleri söylemek ne kadar <laughs> anlamlı, doğru onu da bilemiyorum. Ama biz burada bir hizmet yapıyoruz kurum adına. En azından buradaki görüşlerimizi, beğenilerimizi yatırımcılarımızla paylaşıyoruz ki en azından kurum açısından diyeyim, kredibilitesini arttırma ve güvenilirliğini arttırma açısından doğru, spekülatif olmayan hisseleri burada paylaşmak bizim açımızdan biraz daha tabii ki olumlu, kurum adına olumlu bir etki yaratıyor. Ve bunları da yatırımcılarımızla bu yayınlarda beğendiğimiz hisseleri, öne çıkardığımız hisseleri paylaşıyoruz. Ama dediğim gibi bu hisseler normal şartlarda bir fon yöneticisinin paylaşmak istemeyeceği, yani pozisyonlarını almadan paylaşmak istemeyeceği hisseler kategorisinde. Yani bizim programlarımızın bu yayınlarımızın en büyük özelliği baştan daha yani yeni keşfedilmiş hisseleri ilk önce söylemeyi, paylaşmayı görev edinmiş durumdayız. Yani o yüzden çok değerli, onu söyleyeyim. Yani buradaki konuştuğumuz hisseler gerçekten yani böyle yıllık bazda baktığınızda çok ciddi getirilere ulaşabilir. Ciddi başarılı hisseler görüyorum ben. Bunları da zaten biz burada yani bilerek söylüyoruz zaten beğendiklerimizi. İlk başta da yani özellikle de yolun sonunda değil de trendin başında olması bizim için çok önemli. Yani çok hisseyi beğeniyoruz ama şimdi gitmiş, çok prim yapmış. Bunu burada konuşmanın, öne çıkartmanın hiçbir anlamı yok. En azından bizim yatırımcılarımıza bir faydası yok. O yüzden dediğimiz gibi bu tarz 5 yıldızlı favori hisseler şeklinde böyle sizlerle paylaşıyoruz. Aslında bugünkü Mart ayına girdik aslında ama çok oluyor. Burada her halükarda konuşacağımız hisseler aslında Mart ayının da belki hatta Nisan ayının da en favori hisseleri olma ihtimali yüksek. Hatta Mayıs ayını da kapsayabilir. Öyle söyleyeyim. Çünkü daha çok böyle trendi yeni yeni başlayan ya da başlayacak olan hisseleri bugün özellikle seçtim. Yani bugün konuşacağımız, benim burada söyleyeceğim hisselerin hepsi aslında trendleri, şu anki mevcut trendleri açısından yeni yükseliş trendine yeni başlamış ya da yeni başlayacak olan hisseler kategorisinde olduğunu söyleyebilirim. Yani mesela başlayalım çok uzatmadan. Anadolu Holding uzun zamandır bu hisse senedi tarafında yatay bir trend vardı ve son 3 gündür de özellikle 271 seviyesinin aşılmasıyla birlikte şu anda hisse senedi 300'e doğru, hatta çok daha yeni zirvelere doğru şu anda başlamış olma ihtimali çok yüksek. Biraz daha ön plana çıkarabiliriz. Alarko Holding'i beğeniyoruz. Burada da açıkçası bu hisse, mesela bazı hisseler dikkat ederseniz düzeltmesini yatay hafif 10 derecelik bir açı düşünün aşağı doğru. Öyle bir trendde hareket ettiriyor. Bu hisse ise düzeltmesini yatay ama hafif yükselerek yapıyor. Yaklaşık 1-1,5 yıldır da düzeltme içerisindeydi. Şimdi yavaş yavaş burada trend tekrar yukarı dönmeye başlıyor. O yüzden bu önümüzdeki bir ayın olsun, 3 ayın, 4 ayın favori hisselerinden olmaya aday hisselerden bir tanesi. Onu söyleyeyim. Alarko Carrier ile ilgili çok sürpriz trend beklentilerim var. Onu çok beğeniyoruz. Yani orta ve uzun vadede. Anadolu Sigorta tarafında burada da açıkçası düzeltmenin artık sonlanıp tekrar yeni bir trende dönüşme ihtimalini gördüğümüz sağlıklı ve ucuz olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Aygaz aynı şekilde yükseliş trendinin devam etmesini beklediğimiz hisselerden bir tanesi. BİM, sonra Çelebi, Yer Hizmetleri, Doğuş Oto,
Hı hı.
yine bunların hepsinin ortak hikayesi arkadaşlar bilanço ve para hareketleri ve zamanlamayı yakalamaya çalışıyoruz.
Ege Profil dedik mi?
Yok. Onu da ekliyoruz o zaman.
Ege Profil, Doğuş Oto, Ege Profil.
Hı hı.
Burada da yükseliş trendini aslında böyle göstere göstere aslında bu hisseyi de arkadaşlarımıza böyle gözünün içine göstere göstere anlattık. Bilanço performansı, para hareketleri, yeni trend başlıyor.
Hı hı.
Ve bu ise artık yola başladı ama devam etmesini beklediğim hisselerden bir tanesi. Erbosan, bu da benim son zamanlarda en favori gördüğüm hisselerden bir tanesi ve sürpriz bilanço ve yükseliş beklentisi içinde olduğum hisselerden bir tanesi. Gediz Ambalaj arkadaşlar. Aynı şekilde Gen İlaç, Gentaş, Koç Holding, Comfort Gıda, yine benim iyi bir trendin içerisinde olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Kordsa, Kervan Gıda, Oylum,
Hı hı.
Özer'den Plastik, Pergamon Dış Ticaret, Sasa'da yavaş yavaş böyle şirketin mesela o geri alım programı vesaire artık ben buralarda taban oluşturduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani buradan çok daha yani aşağısına gelmesi bence çok düşük olasılık. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Artık taban seviyelerini bulmuş olma ihtimali çok yüksek. Bundan sonra biraz daha dikkatli izlemekte fayda var. Yine Ülker, yayının başında söyledik. Türk Hava Yolları, Tofaş Fabrika arkadaşlar. Torunlar Gayrimenkul, bunu sürekli söylüyoruz. Türk Traktör.
Evet.
Yani şu anki bu akşamki saydığımız hisselerin hepsini bir portföyün içine koysak arkadaşlar, sene sonu da büyük bir ihtimalle
Hı hı.
ilk 5'e girebilir diye tahmin ediyorum, öyle söyleyeyim. Yani tabii burada sürekli tabii bu hisseleri değiştireceksiniz ama çok iddialı bir portföy oldu.
Tabii ki.
Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi böyle bilanço beklentisi olan, fakat burada tamam bilançoyu iyi görüyoruz ama bunların zamanlaması da çok önemli. Yani bu işin püf noktası o arkadaşlar. Yani o zamanlamayı doğru yapamadığınız zaman istediğiniz kadar şirketin iyi bir bilanço performansı göstereceğini vesaire her şeyi bilin ama burada asıl önemli nokta bunları bilirken burada sizin bildiğinizi sizinle aynı anda kimlerin bildiğini görmeniz. Bence işin sırrı burada. Biz bunları görebildiğimizi düşünüyoruz. O yüzden o konuda da iddialıyız. Yani herkesin gördüğü bilançosunu iyi beklediği hisseleri biz de bekliyoruz. Ama önemli olan asıl ilk görenlerin biz görmeye çalışıyoruz. Yani büyük para girişlerini, bu hissenin keşfedilme zamanları bizim için çok daha önemli, can alıcı ve doğru yerde olmamız gerekiyor. Yani kısa süreli bir giriş çıkış da olabiliyor çünkü hisselere. Bir girdabın içine de girmemek gerekiyor. Çünkü zor bir piyasadayız. Çok hızlı yükseliyoruz, çok hızlı geri geliyoruz. İyi diye girdiğimiz hisse gerçekten iyi diye giriyoruz ama bir anda kilitlenme ihtimalimizin çok yüksek olduğu bir ortamdayız. O yüzden ben yatırımcılarımıza burada en makul, en böyle temiz, bir problem esnasında da bizi en çok koruyabileceğini düşündüğüm hisseleri seçmeye çalıştık. Dediğim gibi bu ayın olabilir, hatta bu yılın en iyi portföylerinden bir tanesi de olmuş olabilir. Mesela sene sonuna kadar taşıdığınızda. O yüzden dediğim gibi burada tabii çok fazla hisse eklenecek, çıkarılacak vesaire ama şu anki piyasa koşullarında bence en sağlıklı, en istikrarlı hisseler arasında diyebilirim bu saydığımız hisseler. Artık gerisi arkadaşlarımızın bileceği. Biz sadece beğendiklerimizi paylaştık.